Arkadaşlar bugün sizlerle beraber buradaki sürpriz oyuncağı açıyoruz. Açamadım. Şurada açılan bant var. Evet. Arkadaşlar yırtıyoruz. Yırtalım. Ne olduğunu gerçekten şimdi öğreneceksiniz. Paketi yırtalım. Yırtılmıyor. Boş verin. My Garden.
Evet.
My Garden kedi bebeğim. Arkadaşlar kutusunu. Arkadaşlar hadi kutusunu açalım. Böyle bir tanıtalım ilk önce.
Göster ilk önce.
Burada böyle kedi kafaları var, patileri var. Şöyle bir çiçek resmi.
Evet.
Arkasının şurada talimat yazıyor. Şurada böyle şeyler yazıyor. Şurasını çok güzel. Onu takalım. Sonra burada serisini gösteriyor. Hemen bakalım. Burada pembe bir kedi varmış. Böyle bir kedi varmış, adını unuttum. Yeşil yok. Mor bir kedi varmış. Böyle bir tavşan varmış. Böyle bir tavşan varmış. Şunlar aynı arkadaşlar. Çıngırakları varmış. Sonra böyle bir tane kelebek varmış. Böyle bir tane mor kelebek varmış. Bir de pembe varmış.
Hı.
Bizimki de kedi arkadaşlar. Şunlardan biri hangisi sizce?
Gördüler ama.
Olsun.
<laughs> Tabii ki kedi olan.
Kedi de hangi renk?
Hı.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Tamam.
Yazdınız, gördüm. Yeşil.
Ay çok güzel.
Arkadaşlar annemle beraber açıyoruz. Bunu da demeyi unutmuşum. Şurayı ilk önce şu kağıdı çıkarmamız gerekiyor.
Onu gerekmiyor. Barkod o.
Allah geç. Olsun, bunu da çıkaralım.
Evet, onu çıkarmayınca açılmıyormuş, doğru.
Yani arkadaşlar barkodu çıkardık, yırtıldı burası, onun için özür dilerim. Şuradan açıyoruz. Nasıl açılıyor? Şuradan açılıyor ama nasıl? Şuradan bir
İçinden geçiriyoruz şöyle yapıp.
Ah evet arkadaşlar. Buradan geçiyoruz. Ve kutumuzun bu kadarı açıldı. Sonra burayı açıyoruz ve böyle bir kelebek çıkıyor.
Ay çok tatlı kedicikleri şunlar.
Burada çatalla kaşık çıkıyor, bir de kedi yüzü çıkıyor.
Çok süpermiş.
Bunu açıyoruz. Sonra burada bir çiçek tamamlanıyor. Ve çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz. Bebeğimiz nasıl oluyor?
İlk önce arkadaşlar makas yardımıyla kesmemiz gerekiyormuş şöyle. Arkadaşlar çıkarıyoruz. Bununla sonra şey yapacağız. Kutumuzun içinden bir de kuruluş kağıdı buldum. Böyle gösteriyor zaten. Çok bir şey anlatmıyor. Şöyle diyor.
Biberonunu falan anlatıyor.
Evet. Bezini falan. Makas getiriyorum ben.
Evet.
Arkadaşlar tacı bile var. Şimdi bu bebeği buradan çıkartmamız gerekiyor sanırım. Arkadaşlar kuyruğu çok güzel.
Tam da kedi şeklindeymiş.
Arkadaşlar annemden yardım almam gerekiyor.
Evet, bir dakika açalım, biz devam edelim. Açtım.
Keselim. Arkadaşlar makasla kesiyoruz şuradan.
Şöyle yapacaksın bak.
Biliyorum da ben kesmek daha kolay olur. Ah, çıkardı annem.
Onu da dolandır şöyle.
Annem çıkarıyor aslında.
Tut.
Tuttum. Evet arkadaşlar çıktı. Bebeğimizi çıkardık sonunda. Şimdi makas. Yardımıyla şu ipi keselim. Biraz sertmiş ipçik. Aa, çıktı zaten. Evet, bebeğimizi çıkarmış olduk. Bir tane daha mı var? Lastik varmış bir de ayaklarını tutan. Hemen onu da keselim. Bebek düşüyor arkadaşım. Arkadaşlar diğeri nerede görüyor? Evet, bebeğimizi çıkardık. Çok güzel arkadaşlar. Ama kıyafetmiş kuyruğu. Kıyafete bağlı. Aa, bezi gerçek arkadaşlar, inanamıyorum.
<laughs> Evet.
Böyle. <laughs> Atleti bile var arkadaşlar ya. Çok iyi düşünmüşler bebeğe. Ve tacı çıkmıyor arkadaşlar.
Elini alıp bir göster.
Burada bir de farecik var.
Tut da bir görelim önden. Göremedik bebeği. Arkasını değil.
Arkadaşlar çok biraz laylon kokuyor ama çok yani çok güzel. Tavsiye edebiliyorum size. Tavsiye ederim. Ve arkadaşlar şurada kelebek tavsiye ediyorum. Söyleyemedim. Arkadaşlar böyle çok güzel bir bebek. Bakın şurada kelebeğini bile düşünmüşler arkadaşlar. Şimdi bebekçik sen dur bakalım şurada. Şimdi eşyalarını çıkaralım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kopuyor. Şimdi ilk öncelikle biberonunu çıkaralım. Değil mi? Arkadaşlar sizce? Aa, burada bandı varmış ya bunda.
Anne onun kıyafet çıkıyor.
Çok tatlı mama mı yiyecek şimdi bu?
Evet, yedireceğiz. Onda tanıtımı da var videomda.
Tacı da var.
O çıkmıyor, çıkmıyor.
Tacı da çıkıyor galiba.
Zorlama.
Hı, oturtalım.
Niye çıkmıyorsun canım?
İşte.
Onu sonra göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi şunları çıkardım. Bir boronumuzun arkasında küçük bir kelebek bizi bekliyor. Bu arada bunun içirip çişini yaptırma filan diğer videolarda olacak. Böyle bir boron kedi suratlı. Bunu çıkardık arkadaşlar. Bu da böyle bir
Önlüğü.
önlük. Şuraya mama kaşık falan koyuyorsunuz herhalde. Diğer videolarımızda görebilirsiniz. Açılımını yaptık. Diğer videolarda göstereceğiz. Güle güle. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.